Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacaktım ben? Ha, şey yapacaktık arkadaşlar. Oyun nasıl indirilir? Arkadaşlar buraya oh. Ama hileli indirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan bir tane bakalım. İsmini alalım oyunu ve indirelim. Ha, Sniper 3D mesela. Arkadaşlar Sniper 3D yazıyorsunuz. APK ay APK indir yazıyorsunuz arkadaşlar. İndir. Arkadaşlar buradan hepsine girebilirsiniz arkadaşlar ama en baştakine gireceksiniz. Bak şuraya basmayın. Şuraya basacaksınız sadece. Buraya basarsanız kendi uygulaması çıkar. Buraya basarsanız girer. Bastık arkadaşlar. Şimdi yükleniyor. Evet arkadaşlar. Uygulama zaten bu şekilde. Google Play'de de var bu uygulama. İsmini öğrenseniz girersiniz. Kur şeklinde bir. Evet arkadaşlar, ne hilesi? Sniper 3D Assassin ve 11 V1 1.1.1 4 3 mod APK para hileli. Tamam. Böyle arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şuradaki yeşil şeye basıyorsunuz. Para silaha hileli. Hepsi aynı değildir ya. Arkadaşlar şuradan oyuna devam et yazıyor. Şu yeşil şeye basıyorsunuz. Buraya müzik de koyayım. Ver bakayım.
Arkadaşlar bütün silahlar hileli. Sonra arkadaşlar yine aynı şeye basıyorsunuz. Bak gösterdiğim şeye bak. Buraya basıyorsunuz. Ben size linkini bırakacağım. Allah Allah, niye tekrar alıyor ya? Arkadaşlar bilmiyorum neden tekrar alıyor. Bozuldu herhalde. Ha. Arkadaşlar 6 saniye veriyor. Ay engelle. Pardon arkadaşlar. Lan baksana. Küfür etmek istemiyorum. Kanalım kapatılır küfür edersin. Lan izin ver amına. Amını sikeyim senin. Ya izin versene amına kodumun şeyi ya. Hayır izin vermiyorum. Arkadaşlar bu kim ya? Bunu tanıyanlar varsa yazsın yorumlara. Arkadaşlar şu mavi şeye basıyorsunuz. Jack C A K A'yı atıp yazıyor arkadaşlar, çok okuyamıyorum. Arkadaşlar şuraya basıyorsunuz. Okuma yazmam var ama okuyamıyorum. Şuraya basıyorsunuz. Bak 10 kere gösteriyorum size. Siz bakın. Sonra şuraya basıyorsunuz. Şu mavi çıkan şey var ya. Bir de buraya basıyorsunuz ve buraya basıyorsunuz. Sonra mavi şeye bastınız altındaki arkadaşlar. Şimdi iniyor arkadaşlar, bakın. Bakın arkadaşlar. İniyor. Like'la ve tıkla, abone ol unutma.